Merhaba arkadaşlar. İşveren sizin veya ailenizin şeref veya namusuna dokunacak sözler söyler veya davranışlarda bulunursa veya haysiyet kırıcı, ağır ve asılsız ithamlarda bulunursa veya size veya ailenize sataşırsa veya tehdit ederse veya bir suç işlerse iş akdinizi derhal sona erdirebilir ve kıdem tazminatınızı isteyebilirsiniz. Örneğin salak, hayvan, gerizekalı gibi sözler veya gebertirim, yaşatmam seni buralarda gibi tehdit ederse veya yakanızı çekiştirerek kimsin lan sen gibi sataşmalar bu kapsama girer. Ancak böyle bir durumla karşılaştığınızda altı iş günü içinde iş akdinizi feshetmeniz gerekir. Eğer bu süre içinde hakkınızı kullanmazsanız artık iş akdinizi haklı nedenle feshedemezsiniz. Yukarıda saydığım söz ve davranışlar yüzünüze karşı değil de siz yokken yapılmışsa ve siz bundan on ay sonra haberdar olmuşsanız yine de hakkınızı kullanabilir misiniz? Evet, bu tür durumlarda altı iş günü yanında bir de bir yıllık bir süre vardır. Yani on ay önce arkanızdan hakaretler edildiğini öğrenirseniz, öğrendiğiniz tarihten itibaren altı iş günü içinde hakkınızı kullanmalısınız. Ancak bunu bir yıl geçtikten sonra öğrenirseniz artık iş akdinizi tazminatınızı isteyerek sona erdiremezsiniz. Siz de konuyla ilgili özel sorunlarınızı yorumlara veya kanalımdaki mail adresime yazabilirsiniz. Haklarınızla ilgili yayınlayacağım bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.